Gözü kara çıktı maşallah.
Benim zehir yüzümü daha görmediniz Ziynet Hanım.
Kanserim ben Perihan. Polis filan. Hiç iyi olmaz doktor. Sana nazar değmesin.
Hiç kimsen yok mu abla ya?
Yok.
Ne isteyeceğim ki Bekir'den? Bebeğinin babası olmasını.
Sizi kendi ellerimle besleyeyim Yakup Bey.
Afla o kadar çok insan saldılar ki bana sıra gelmedi.
O kanı bozuk Bekir'i çıkaracaksın aklından.
O Handan ortaya çıkmasın. O zaman görürsün Aliye'yi. Çünkü sen daha hiçbir şey görmedin.